Ahmet, neden cevap vermiyorsun? Nereye gidiyoruz?
Bu kadar stres hastalığını yeniden tetikleyebilir Semra. Mazhar Bey'e bir görün. Bunu senden rica ediyorum.
Nasılsınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyiyim.
Torununuz bir kaza geçirmiş. Bu sizi etkilemiş olmalı.
Çok üzüldüm. Ama geçti çok şükür.
Bu olay size kızınızın ölümünü hatırlatmıştır. Çetin'in annesini. Onun ölümünden sonra çok yoğun suçluluk ve öfke yaşadınız.
Evden çıkmalarına izin vermeseydim o kaza hiç olmayacaktı.
Bunu bilemezsiniz Semra Hanım.
Haklısınız. Ama bunları konuşmuştuk.
Çetin'in başından geçenlerde de aynı şeyi mi yaşadınız? Suçluluk ve öfke.
Yok. O bir kazaydı. Benim bir ilgim yok. Artık olayları olduğu gibi görmeyi öğrendim Mazhar Bey.
Buna çok sevindim. İlaçlarınızı değiştireceğim. Yalnız haftada bir iki gün gelmenizi rica ediyorum.
Ayarlayabilirsem çok işim var.
Ne işi?
Torunumu evlendireceğim. Onlara unutamayacakları bir düğün yapmak istiyorum.